Bu kez neredeyiz efendim? Rotamızı Muğla'ya çevirdik. Yanımda el sanatlarıyla ilgilenen çok değerli bir isimle tanıştıracağım. Anadolu'muzun kültürünü yansıtan bir isimle Gökhan Yılmaz Beyefendi ile efendim. Gelin öncelikle bir merhabayla başlayalım. Ardından burada vermiş olduğu hizmetlerden devam edelim. Merhabalar Gökhan Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz önce Muğla'ya. El sanatları ürünleri yapıyoruz. Geçmişten günümüze olan ürünleri e, insanların yaşamına sunmaya çalışıyoruz. Zaten e, kendim arkeoloğum. on üç on dört yıl Kültür Bakanlığı'nda zaten bu mesleği yaptım. Yaklaşık sekiz yıldır da e, çok büyük firmalarda üst düzey yöneticilik yaptım. Ama arkeoloji kendi toprağımdan da gelen bir şeyden dolayı artık sanat eserlerine biraz daha bağımlı olmak istedim. Bunda bir sebebi eşim. Eşim de benim kültür miras uzmanı. Biz e, günlük toplantılarımız olduğunda e, sanat eserlerini artık insanlarla buluşturmamızın vakti geldiğini söyledik. E, ülkemizde e, kaybolan sanatlar vardır. Benim bir inancım vardır. Kaybolan sanat diye bir şey yoktur. Sadece günümüze uydurulamamış sanatlar vardır. Bunu sanatçılarla el ele verip e, bu sanatları e, günümüz insanlarıyla buluşturmak istiyoruz. Ürünler sadece dekoratif amaçlı değil. İnsanlar antik dönem insanı e, nasıl her gün kullandıysa, her kullanımında bu ürünleri e, başvurduysa e, biz de günümüzde onu yapmaya çalışıyoruz. Yani müzedeki bir esere içiniz geçerek baktığını biliyoruz. Bizim eserimiz de bu müzedeki eserleri evinize kullanıma sunmak, e, ofislerinizde dekora sunmak. E, bu ürettiğimiz, ürettiğimiz sanat e, eserleri. E, biz bunlardan daha sonra e, antik dünyanın bir numarası olan Sigillata serilerini çıkarmayı düşünüyoruz ve üçüncü ayağımızda e, uluslararası e, bir heykel müzesi kurmayı düşünüyoruz açıkçası. Bu heykel müzesi de dünyada bir iki örneği var ama bizim düşüncemiz, ideamızdaki düşüncemizde olan tarzda yok. Çünkü insanlar bu müzemize geldiğimizde eserlerimize dokunacak, Atatürk'e dokunabilecek, Aşık Veysel'den bir şeyler dinleyebilecek. Ee, bu Westilize bu mantıktır. Ee, biz bu mantıkla ilk adımımızı attık. Çok kısa bir süredir e, hem ticari anlamda hem sanat anlamında işin içindeyiz ama e, açıkçası bir haftadır bile e, biz yetişemiyoruz hiçbir şeye.
Çok güzel.
E,
Şimdi Gökhan Bey, tabii ki de sanatçılarımızın yapmış olduğu çalışmalar hemen önümüzde duruyor sevgili izleyenler. Öncelikle şununla başlamak istiyorum. Şu an tabak gibi görünüyor ama tabak diye nitelendirmek mi gerekiyor?
e, tabak yani buna bakış açısıdır aslında. Biz yani e, siz tabak diyorsunuz, biz bir sanat eseri sunuyoruz.
Hı hı.
Bu sanat eserine ben kase derim, siz tabak dersiniz, başka biri tencere der.
Evet.
Ama asıl özü olan bunun üretim malzemesi, üretim tekniği, sanatçılığı.
Evet.
Yani e, sanat nasıl, güzellik nasıl göreceliyse bunu kullanım bizim ürettiğimiz ürünler tamamen görecelidir. Ben ofisimde görmek isterim, siz mutfağınızda görmek istersiniz. Biz de tamamen bunlara yöneliyoruz.
Çok güzel. Peki bu e, sanatçılarımızın yapmış olduğu çalışmalardan biraz bahsedebilir misiniz? Süreç nasıl ilerlemekte?
Ee, Ben kendimi marka direktörü olarak tanıtıyorum. Yani e, biz sadece bir zincirin eksik parçasını oluşturarak e, insanlar arasındaki bu bağı oluşturmaya çalışıyoruz. Bu üç dört bin yıllık bir gelenek. Çarkta yapılır. Bunu usta çarkta yapar. Bunu boyayan sanatçı farklıdır. Farklı sanatçı boyar. Bize sunar. Biz de halka e, bunu sunarız. Bizde şöyle bir şey vardır. Sanatta e, stil kritiği denen bir şey vardır. Elden çıkan bir ürün diğer elden çıkan ürüne benzemez. Bizim ürettiğimiz bütün ürünler birbirine benzese de aslında bütün ürünler birbirinden farklı. Kullanım alanları olarak de biraz önce bahsettiğim gibi bunu sınırlı değil. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Yani e, yemeğe içmeye olanaklı, dekora olanaklı, e, günümüz ürünleri gibi e, kullanat tarzda bir ürün değil. Bunlar kırılsa bile bunu alıp kırı-, kırık parçasıyla restore ettiğiniz zaman bir sanat eserine dönüşür. Müzelik bir e, hale, hale gelir. E, yani açıkçası farklı bakıyoruz, farklı düşünüyoruz.
Evet. Peki kaç sanatçıyla çalışmalarımız var? Kimlerle çalışıyoruz?
E, aslında ham ma- e, maddesini e, elle yoğuran ustamız var. Bunu çarkla şekillendiren ustamız var. Buna e, sanatı e, görüntüsünü veren çizim ustamız var. Üç tane ustamız var. Ben sadece aradaki zincirim. E, ortalama otuz santim çapında bir ürün, otuz otuz beş santim çapında bir ürün yedi sekiz saat, yani bir iş gününü alır. İş yaşamında e, her şeyi koşturursunuz ama aileniz her zaman ikinci planda kalır. E, ben iyi bir aile babası, e, eşini çok seven, beş aylık bir e, kıza sahip bir e, ev babasıyım. E, bu e, mottomuzda da yer aldığı gibi e, ihtiyacımız olan tek şey hayal etmek. Bu hayal gücünüzü de çekirdek aileniz verir zaten. Dünyanın her yerine çalışabiliyoruz. E, hatta e, günümüzde sosyal medya çok yaygın. Sosyal medya üzerinden e, isteyene müşterilerimize ulaştırıyoruz ama e, ikinci bir niyetimiz bu e, büyük galerilerimizden önce küçük butikler, e, özellikle Muğla bölgesinde. Çünkü biliyorsunuz belli dönemlerde insanların tamamen toplandığı bir alan. E, Biz insanlara gitmeden zaten insanlarımız e, bu alana, bu bölgeye geliyorlar. Biz küçük butiklerle bunu insanlara buluşturacağız. Bizim, bizim amacımız çok büyümek değil. Bizim düşüncelerimizi ürüne aktarıp bunu insanlarla buluşturmak. Sanatçılarımız aslında geleneklerini yaşatıyorlar. Yani bir şeye dikkat etmesine gerek yok. Yeni bir şey katmasına gerek yok. Zaten kuşaktan kuşağa aktarılan bir meslek olduğu için kuralı e, doğuştan çizmiştir, e, sınırları doğuştan bellidir. İşte dediğim gibi yani bir seri e, bu miras serilerimiz adını verdiğimiz, bunlardan daha sonra Sigelati dediğimiz antik dönemde çok sevilen ürün e, modellerini piyasaya çıkar, çıkarmak. İkincisi e, dediğimiz artık biz sanatla e, insanların Gözle bakmasını istemiyoruz. Sanatın içinde yaşamasını istiyoruz. E, bir sonraki, e, yani üçüncü hedefimiz, e, seramik ürünlerden sonra, e, gerçekten dünya çapında, Türkiye ve yurt dışında da olabilir, e, bir tane büyük uluslararası heykel sergisi açacağız. Bu heykel sergisi de alışılmışın dışında olacak. Dediğim gibi insanlar Atatürk'e dokunabilecek, Aşık Veysel'in karşısına geçip onu dinleyebilecek birebir olarak.
Çok güzel. Yolunuz çok güzel olsun efendim. Ee, şimdi bu seramik ürünlerden bahsedelim.
Çok teşekkür ederim.
Ee, tam olarak bu çizimleri nerelerde görebiliriz? Biraz bahsedebilir miyiz? Neler yapıyoruz? Bir kez daha izleyicilerimize.
Ee, bu çizimleri biz, e, kaselerimizde kullanıyoruz. İşte günlük bardaklarımızda kullanıyoruz. E, küçük kaselerimizde kullanıyoruz. Tabaklarımızda kullanıyoruz. Sürahilerimizde kullanıyoruz. E, çok fazla şeklin dışına çıkamıyoruz. Yani belirli bir grupta çalışmak zorundayız. Belirli bir grupta s-, çalışamazsak zaten o zaman kültür, o kültür yok. Ee, ama bir bakıma da, e, günümüz insanların ihtiyaçları mesela bir kahve kupasında görmek gerekiyor. Çünkü günümüz ihtiyacıdır. Ee, testide içtiğimiz, e, doğal toprakta iç-, içtiğimiz su bile farklıdır. Yediğimiz yemek farklıdır. Biz bu insanlar kahve yudumlarken, su içerken, e, işte Ayşe teyze torununa çorba içirirken, e, bu sağlığı, e, bu doğallığı, bu genetimiz, genetikteki kodlamayı aşılamak istiyoruz. Yani, e, biz de daha açıkçası düşünmek zorundayız ve, e, bu şekilleri her yerde karşımıza çıkabileceğini, e, şimdiden söyleyemiyoruz ama buna, e, da eminiz kesinlikle. E, çok daha güzel ürünler de ürün karşımıza çıkacak. Şunu söyleyebiliriz. E, yine mottodan bahsediyorum. E, ihtiyacımız olan tek şey hayal etmektir. E, bir şeylere girişimcilik yaparken, e, bir şeyleri elde etmeye çalışırken, e, kendinizi mutsuz edecek şeylerden uzak durmanız gerekiyor. Neyde mutluysanız, severek yaptıysanız yirmi dört saatinizde zaten bunu ayırmış olursunuz. Uyuduğunuzda bile aklınızdan bu tür, e, sanat eserleri geçtiği için, e, insanların fikirlerinde, akıllarında, hayallerinde ne varsa, e, adım atmaları lazım. Adım attıkları zaman kendi içindeki sevgiyle istedikleri kadar büyüyebilirler.